Değerli izleyiciler, şu an elimize ulaşan bir haber nedeniyle yayın akışımızı değiştirdik. Normalde bugün yayın günümüz ve yayın saatimiz olmamasına rağmen şu an elimize geçen haberi es geçemezdik ve arkadaşlarımız görüntüleri yayına hazırlıyorlar. Az sonra son yılların en flash haberiyle karşınızda olacağız. Bu haberle ilgili sizlere ufak bir de ipucu vermek istiyorum. Efendim, haberimiz Türkiye'nin en ünlü iki sanatçısı ve onlardan birine ait olduğu iddia edilen küçük bir çocukla ilgili. Az sonra görüşmek üzere.
Ne alakası var canım? Çok saçma ya. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Ama sana benzediği söyleniyor ve rap yaptığı söyleniyor.
Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Sevgili izleyiciler, magazin dünyasında bir kural vardır. Yakalanmadıkça reddet, yakalansan da reddettiğini reddet derler. İşte rap dünyasının starı Ceza, magazin dünyasına bomba gibi düşecek bir haberle karşınızda. Bakalım reddediyor mu?
Ne alakası var canım? Çok saçma ya. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Ama sana benzediği söyleniyor ve rap yaptığı söyleniyor.
Allah Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana. Kafana takılan o kadar dert arasında korkuyu sahilden atmak, bulmana neden olacak her vesileyi sahilden denize bırakmak var içinde.
Rap mi? Red mi? Rap star mı?
Hadi bunu göster, anlamsız bu gurur her seferinde çıkacak olan ateş yakacak bizi ve yüreğimizi ağlamayı kesmeyi bilmeli.
Yoksa red star mı? Biz onu hep rap star olarak bildik. Ceza dedik.
Sonu başı belli olmayan geçmişine tutmalı, sahile sen de gel, önünü kesmesin hiçbir güç, onlar olsun kağıtlar sen de gel.
Ceza sanki popüler kültür anlayışına verilmiş bir ceza gibiydi. Farklıydı, cesurdu, sözünü sakınmıyordu.
Es de kurtul artık maziden, geleceğin her zaman sana amade.
Kim derdi ki Ceza'nın bir çocuğu olsun ve Ceza da bu çocuğu reddetsin?
Eylemin hep gelsin kalbinden, bence atla gitsin sahilden.
Ceza Berkut'un bir iddiası var bir çocuk hakkında. Senin oğlun olduğunu iddia ediyor. Ne diyeceksin bu konu için?
Ne alakası var canım? Çok saçma ya. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Ama sana benzediği söyleniyor ve rap yaptığı söyleniyor.
Allah Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Peki bunu nasıl kanıtlayabilirsin çocuğun olmadığını?
Ne varsa yapalım, DNA testi ne gerekiyorsa yapalım yani. Ya bunu yapmama öyle gerek yok zaten benim. Ben kendimden çok eminim yani. Bence siz sadece bu ortamı germek için böyle bir şey yapıyorsunuz.
Peki turnede birlikte olduğun bir bayandan olduğu iddia ediliyor çocuğun.
Yani bir reziliyet olmuş olabilir ama.
Peki bu çocuk Ceza'nın değilse kimin?
Ya çocuğunuz çıkarsa hiç şüphelendiğiniz bir şey yok mu?
Berkut Güneş kendi uydurmuş bir tarafından yani, her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin.